Ben bu sağır gecelerin pasını, Karanlığın dalga dalga yayılan sessizliğinden tanırım. Dağların ardından yitip giden gün ışığının yapışkan bir boşluğun içinde boğulup kalmasından, Lacivert gökten kayan yıldızın yalnızlığından tanırım. Ben bu bozgunların kederli acısını, Yenik orduların çekildiği meydanların yorgunluğundan tanırım. Akan suların yatağına küsmüş sesinden, Terkedilmiş sofralardaki kırık bir bardağın dibinde kalmış iki yudum şarabın mahcup kırmızısından tanırım. Ben bu kalp sızısını içli ezgilerden tanırım. Dağlı kabilelerin unutulmuş dillerinde söylenen eski sevda şarkılarının hüzünlü nakaratından, Gövdesinin yarısı kurumuş yaşlı ağaçların dalına bağlanmış beyaz bir tülbendin derin iç çekişinden tanırım. Ben bu özlemin keskinliğini ömrümün masal bahçesinde yarım kalan öykülerden tanırım. Uzak baharlarda çiçek açan dalların geçmişte kalan tazeliğinden, yeniden uyanan yorgun toprağın büyülü kokusundan, esmer kavruk çocukların gülümseyen utangaç bakışlarından tanırım. Ben bu sağır gecelerin pasını, bu bozgunların kederli acısını, bu kalp sızısını, bu özlemin keskinliğini ömür heybesinde taşıdığım yükten tanırım.